This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake.
Merhaba arkadaşlar, güne yepyeni bir gün ile başlıyoruz. Dünkü vermiş olduğumuz kuponlarımızdan biri yoncalandı fakat diğer kuponumuz ise bir maçtan kaybettik. Bu yüzden üzgünüm. Bugünkü şans hepimizden yana olmasını diliyorum. Bugünkü kuponumuzun ilk bahsi Kopenhag-Brøndby karşılaşması. Brøndby güç kaybetmesine karşın Nordsjælland karşısında iki ila sıfırdan geri dönmeyi başararak sezona özgüvenle başladı. Kopenhag'da eski Brøndby'li golcü Kamil Wilczek'in attığı iki gol Odense deplasmanında puan için yeterli olmadı. Kopenhag hafta içinde Avrupa Ligi üçüncü eleme turunda Piast Gliwice'yi ağırlayacak. Brøndby onları zorlayabilir. Karşılıklı goller bekliyorum. Bu yönde tercihimiz bir buçuk üst. İkinci bahsimiz ise Feyenoord, Twente. Feyenoord ilk haftaya P E C Zwolle deplasmanında iki ila sıfırlık skorla kazanarak başladı. Geçtiğimiz sezonun ortasında takımın başına gelen Dirk Advocaat yönetiminde geride kalan on beş lig maçında kaybetmediler. Twente karşısında da Feyenoord'u üç puana yakın görüyorum. Tercihimiz iki buçuk üstten yana. Kuponumuzdaki son bahsimiz ise Hartberg-Wolfsburg. Hartberg sezona Altach deplasmanından çıkardığı puanla başlamış olsa bile futbol olarak pek güven vermedi. Maç genelinde oyunu kendi yarı alanlarında kabul edip az sayıda pozisyon üretebildiler. Ancak ilk haftadan çıkarılan puan elbette önemli. Ev sahibi, hafta arası da Avrupa Ligi eleme turunda Polonya'nın Piast Gliwice takımıyla karşılaştı. Wolfsburg ise ilk haftayı güçlü Salzburg'dan aldığı yenilgiyle kapadı. Yeni stoperleri Lokoşvili'nin gördüğü erken kırmızı kart dirençlerinin de çabuk düşmesine neden oldu. Bu maçta daha farklı bir görüntüye bürünebilirler. Avrupa yorgunu rakiplerine karşı zor da olsa kazanmalarını bekliyorum. Bu karşılaşmada tercihimiz iki buçuk üst. İkinci kuponumuzun ilk bahsi Brest-Lorient. Brest ilk galibiyetini Dijon karşısında aldı. Maçı izleyenler hatırlayacaktır, eğer rakip on kişi kalmasaydı yine kazanması kolay olmayacaktı. Lorient öne geçtiği Lens maçından puan çıkartamadı. Grbic, Wissa, Diarra defans arkası koşularını arttırmalı. İki takımın da henüz denge futbolunu oynayabildiğini düşünmüyorum. Bu yüzden karşılıklı golleri değerlendirebilirsiniz. Ama tercihimiz iki buçuk üstten yana. İkinci bahsimiz ise Newcastle Brighton. Yaptığı transferleri beğendiğim Newcastle, lige West Ham deplasmanında iki sıfır kazanarak başladı.
Hafta içinde kupada Blackburn karşısında da sürprize izin vermediler. Brighton ise ligde ilk maçında evinde Chelsea'ye üç ila bir mağlup oldu. Bu mücadelede favorim bir buçuk üst olması. Bugünkü kuponlarımız bu şekilde, lütfen kendinizi üzmeyecek şekilde misli alınız. Herkese bol kazançlar dilerim. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yarının kuponları ile yine karşınızda olacağız. İkinci kuponumuzun ilk bahsi Brest Lorient. Brest ilk galibiyetini Dijon karşısında aldı. Maçı izleyenler hatırlayacaktır, eğer rakip on kişi kalmasaydı yine kazanması kolay olmayacaktı. Lorient öne geçtiği Lens maçından puan çıkartamadı. Grbic, Wissa, Diarra defans arkası koşularını arttırmalı. İki takımın da henüz denge futbolunu oynayabildiğini düşünmüyorum. Bu yüzden karşılıklı golleri değerlendirebilirsiniz. Ama tercihimiz iki buçuk üstten yana. İkinci bahsimiz ise Newcastle Ut Brighton yaptığı transferleri beğendiğim Newcastle, lige West Ham deplasmanında iki sıfır kazanarak başladı. Hafta içinde kupada Blackburn karşısında da sürprize izin vermediler. Brighton ise ligde ilk maçında evinde Chelsea'ye üç ila bir mağlup oldu. Bu mücadelede favorim bir buçuk üst olması. Bugünkü kuponlarımız bu şekilde, lütfen kendinizi üzmeyecek şekilde misli alınız. Herkese bol kazançlar dilerim. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yarının kuponları ile yine karşınızda olacağız.